Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Şimdi başlayalım. Bu evi yapacağım. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olun, bildirimleri de açınız. Başlıyoruz. Şimdi adam bir şuradan gidelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Adam orada. Git oraya. Oradan gidiyor. Oraya gidelim. Anahtarı alacağız bu odadan. Sonra o kilitli kapıyı açacağız. Oradan da hazineyi alacağız. Anahtarımızı alalım. Polisin orada da var. O yüzden onun, onun orada görünmezlik iksiri içeceğim. Yoksa beni yakalar. Gidelim. Adam o kapının önünde. Şurada bekleyelim. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Açalım şu kapıyı. Hazineyi alalım. Aldık şimdi hazineyi arkadaşlar. Polis abiye yakalanmadan oradaki parayı da alıp kaçacağız. Tamamladık. Kapıyı da kapatalım. Tamam arkadaşlar. O adam geliyor mu? Gelmedi. Saralım. Adam geliyor. Gel. Git. Tamam. Yavaş gidelim. Arkadaşlar. Çıkmayalım yoksa bizi anlar. Tamam kapıyı. Gir. Çıkalım arkadaşlar. Şimdi kaçalım arkadaşlar. Başarıyla tamamladık. Arkadaşlar. Şimdi öbür bölüme geçelim. Bu evde de aa bu evde köpek var. Beni reklam çıktı arkadaşlar. Üzgünüm, şimdi reklamı geçeceğim. Geçtim arkadaşlar, bir saniye.
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar burada da bayağı hazine var. Dediğim gibi arkadaşlar şu iki şeyi almam gerekiyor da. Köpek var, köpek inşallah uyanmaz. Arkadaşlar polis aramamız gerek. Hazinemizi de alalım. <clears throat> Burayı da başarıyla tamam. Kaç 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 kaç. Abi. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. <clears throat> Aa, o, bu adamın evini soyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah başarılı oluruz. Olamazsak da bittik. Bu adamın evi çok büyük. Bu köpeği gel beni takip et, gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar görevimizi başarıyla köpeği oraya hapsetmeyi başardık. Ninemiz var orada. Nineyi kapatmadan arkadaşlar şöyle yapmamız gerek. Görünmezlik iksiri içeceğim. İçtim. Gidiyoruz nineye. Nine inşallah yakala. Nineye yakala. Bizi dövüyor biliyorsun. Gidelim buraya. Nine şimdi bizi göremez. Nine git ya. Gitsene ya. Senin çamaşırları yıkılıyor. Senin çamaşır halin yok mu? Nine git çamaşır yıka. Sen gitmez ki evine seni. Anladın mı?
Yine gitti. Gittiğimiz de gitti. Şu parayı para falan alalım. Ben kaçarsam yine beni görür. <clears throat> Ninemin de herhalde oğlu orada oturmuş. Da kumandanın üstünde para var, onu almaya çalışacağız. Arkadaşlar <laughs> yine inşallah bizi yakalamaz. Şimdi gidelim. İnşallah gelmez. Gidelim. Bu anahtarları nereye açacağız onu biliyorum. Hırsız değilim ki arkadaşlar. Ben masum bir tane adamım. Eve girdim o kadar yani. Gezmeye geldim. Yani gezmeye gelemez miyim? Yasak mı? Lan son para nerede son para? Hadi gel kaçalım. Şurayı tamamlayamadık. Arkadaşlar çünkü çok uzun süre kaldık. Şimdi önüne geçelim. Ben zamanı ilerlediğim için bu. Bu arada ben video şimdi evini soyacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü yani siz de görün soyacağımı. Arkadaşlar umarım videoyu yani beğenirsiniz. Ben de yani çekiyorum o kadar. Bu sefer ben öyle keyfime geldim ya valla. Hadi polis abi ya. Ya sen niye o evde dolaşıyorsun? Koruma niye tutuyorsunuz oğlum? Bunda koruma niye tutuyorsun? Sanki bir tane hırsız gelip soyacak bu evi ya. Ama hırsızın eve niye gelsin ki? Bak mesela benim gibi bir eve gelsin. Hoş değilim valla. Tamam. Son kasım var. Hadi alalım. Anahtarımız olmadığı için o kapıyı açıp oradan gireceğiz. Arkadaşlar. Hadi be.
Geçelim. Zaten istediğim kadar alabilirim. İksiri. <coughs> Kapatalım şunu. Bir de alalım. Arkadaşlar hop. Yüzüme kapat. Niye yüzüme kapatıyorsun? Beni görmez benim için. Ne yapsın? Orada da nereden gireceğiz? Sakın buradan gireceğiz deme. Allah da döver. Aynen polis abi oradan gideceğiz. Oğlum niye iki tane polis var lan? Bu evde. Ne için aldınız o kadar? Mal mısınız oğlum? Ya şimdi o kadar polisi ne için aldınız? Ben inanın ben de bilmiyorum. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Hadi sen de geç şuraya. Manyak mıdır nedir? Bir gelip eve polis tutmaları, hadi sen. Hadi polis abi senin işin yok mu, gitsene. Manyak ya bu adam. Ama seviyor bu adamı, iyi adam he. Kral sırası hadi. Gidelim, gidelim, gidelim. Aman diyeyim. Kardeşim senin başka işin yok mu ya? Kırarım ben bu kapıları. Polis abi gel. Polis abi kapı açık. Polis abi kapı açık. Polis abi kapı. Git git git. Kapı açık oğlum, kim açtı kapıyı? Ne falan var ya. Kaç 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 kaç. Ya süreyi. Süreyi ne zaman ki? Şimdi arkadaşlar finale geldik. Finaller yani bu adamın şimdi evini soyacağız. Sonra da bir tane daha adam. Bir tane sonra bir tane daha adam var. Hikayesi anlatıp videoyu kapatacağım. Çok da yapmayalım. Arkadaşlar ee, geldik bu adamın evine. Bu adamın evini niye soyuyoruz ben onu anlamıyorum. Arkadaşlar rastgele şeylere gidiyor. Tövbe bismillah, manyağa bak. Manyak ya. Sen manyak bu adam ya. Şu yürüyüşe baksana. Tövbe bismillah. Yürüyüşe bak ya. Manyak. Bu adam Allah bilir.
Ha, polis geldi lan evin içine. Bu çok zor olacak arkadaşlar. Şimdi yani kaç tane polis var? Buradan ben nasıl çıkacağım lan? İç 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 iç. Hadi iç. Polis abi çıkar mısın geçeceğim? Nasıl polis abi ya? Hadi Allah Allah ya polis. Çık ya, döveceğim ben şimdi seni. Allah manyak mıdır nedir? Silah şu kapıyı. Silah. Soy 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 soy. Soy. Soy soy soy. Soğup soğuma çevireceğim. Bunu da görecek kim çalıştırıyormuş. Ama ben seni çalıştırırım abi gerek. Ben hırsızım da o beni hapishanede kurtar. Ben niye onun evine soyayım? O beni hapishanede kurtarmadı mı? Ama bütün görünmezlik neredeyse bitti ya. Ana ne kaldı la? Bir şey kaldıysa yani. Ha çıkın bir çık çık. Çıkın lan. Yeter lan. Abicim ben buradayım, çıksanıza. Manyaklar ya. Deli bunlar, deli. Deliler. Kaç kaç. <clears throat> Bunu da tamamladık. Bunu tamamlayamadık. Ben şimdi size bakın şimdi onu tutukladılar. Biz kaçtık. Şimdi arkadaşlar ikinci bölüm dediğim biz şimdi gidiyoruz, parayı aldık. <clears throat> Bu adamı görüyoruz. Sonra param düştü. Adamla çarpışıyoruz. Adamın dondurması yere düşüyor. Bize kızıyor. Ondan sonra bize bağırıyor. Diyor ki ben bunu çalıştırırım diyor. Arkadaşlar bu bölümümüz bugün de bu kadardı videomuz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.